Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün gördüğünüz bu güzel ekmekleri yapıyoruz. Kolay, basit, el e, değmeden hamurumuzu yoğurup güzel bir ekmek yapacağız arkadaşlar. Onun için gereken e, pancar, bir tane pancarınız olsa yeterli bir pişirim için. Şimdi pancarlarımı önceden e, doğradım, haşladım. Şöyle şişelere koyup sonradan kullanıyorum arkadaşlar. Siz de öyle yapabilirsiniz. E, şimdi taneleri değil de suyu bana lazım. Suyu ısıttım. E, maya yapacağım. Mayalı ekmek yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir tatlı maya maya koydum. iki kaşık e, toz şeker koyuyorum. E, ve üzerini kapatıyorum. E, sıcak bir yere e, üşümeden mayasını alması. Şöyle mayalı şekilde bir saat bekleyecek arkadaşlar. Tabi üzerini kapatıyorum şöyle e, soğuk almasın diye. Üzerini kapattıktan sonra bir saat geçti. Ondan sonra unumu yeterince unumu eliyorum üzerine. Böyle pürüzsüz bir hale gelene kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Yani çok sert olmayacak, yumuşak bir hamur olacak. Bu kadar un yeterli. Biraz şimdi mayalandığı zaman cıvıklaşıyor arkadaşlar. İyice çırpma, ne kadar yoğurursanız o kadar lezzetli ve güzel oluyor ekmekler arkadaşlar. Emin olun çok lezzetli. İki gün önce yaptım. Şimdi bir daha yaptım arkadaşlar. Emin olun. Yani el değmeden hamurunuzu yoğuruyorsunuz. El değmemiş ekmekler elde ediyorsunuz. Onu söyleyeyim. Gerçekten lezzetli olmasa tavsiye etmiyorum. Bazen bazı şeyleri deniyorum. Güzel olmayınca hiç yani video yapmıyorum. Evet, hamurumuz gayet güzel oldu arkadaşlar. Şimdi üzerini kapatıyorum. Masamı sildikten sonra kaldırıyorum. Şöyle ısıtılmış fırın içinde bekletiyorum. Fırını ısıttım ama fişini çektim. Sadece hamur üşümesin, maya, mayasını tutsun. Evet, hamurum taştı arkadaşlar. E, cıvık hamur olduğu için taştı. Şimdi e, zerdeçal koydum yeterince. E, tabii siz çok da koyabilirsiniz, az da koyabilirsiniz. Bir bardak ay çekirdeğinin içini koydum. Şöyle bir yarım çay bardağı da sıvı yağ koyduktan sonra e, bir güzel yine karıştırıyorum tabii.
Yani karışık, karıştırma çok önemli arkadaşlar. Yani ne kadar yoğurursanız o kadar güzel oluyor. Evet, şimdi tabaklarımı yağlıyorum yapışmasın diye. Aslında fırçayla yapsam daha da iyi olur. Şimdi arkadaşlar biraz bir yarım çay bardağı sıvı yağ hamura ekliyorum. Ee, eklemeseniz de daha iyi olur. Ee, ya hamur, yağsız hamur da güzel olur arkadaşlar. Şöyle tam doldurmuyorum çünkü e, çok kabarıyor arkadaşlar. Kabardığı için e, yarım dolduruyorum. Şöyle bu kadar yeterli. Geri kalan da küçük bir kaseye koyarım. Sütlaç kaselerine koyup böyle pişiririm. Kaseyi de yağladım arkadaşlar, rahat çıksın diye. Şöyle salladıktan sonra e, fırını da ısıtmadım. Neden ısıtmadım? Hamurlu e, maya hamurlu olduğu için e, şey oluyor. E, erken e, kızarıyor. Onun içi pişmiyor. Onun için ben hamur işlerini hamur erken pişmesin diye e, fırını koyduktan sonra açıyorum. Yani hamuru fırına koyduktan sonra fırını açıyorum. Ee, öyle daha iyi oluyor. Ama normal yemeklerde öyle yapmıyorum. Tabii normal yemeklerde önce fırını ısıtıyorum. Ee, sonra yemeğimi koyuyorum. Ama hamur işlerinde öyle yapmıyorum. Ee, önce hamurumu koyuyorum. Sonra yani tepsileri koyuyorum. Sonra fırını açıyorum. Yavaş yavaş pişsin diye. Yani içi pişsin. Şöyle güzel ekmeklerimiz oldu arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oldu. Ee, tavsiye ediyorum. Zaten e, güzel olmasa size tavsiye etmem. Çok lezzetli, çocukların sevebileceği ekmekler olacak. Şöyle tabaklarıma yerleştireyim. Ee, üç gün önce yine yapmıştım. Ee, bitti, bir daha yaptım arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde farklı bir şey yapacağım.
Aslında ekmek tariflerim var şeyde. Videolarımda var. Şurada kasede bak kolaylıkla çıktı hiç sıkıntı olmadan. Yumuşak pofuduk. Çok lezzetli, çok da güzel. Yani çok e, yememek için yapmayın. Ama yemek için de yapın. Yani eğer, çok güzel gerçekten. Arada da yiyorum. Şey, gece yaptığım için e, gölgelerim de çıkıyor benimle. Şimdi öbür tavamı da şöyle düz, düzgün bir şekilde doğrayayım arkadaşlar. Ee, kesinlikle ekmekleri sıcak doğramayın arkadaşlar. Soğuduysa daha güzel kesiliyor. Çok güzel kesiliyor soğuduğu zaman. Bir de sert tarafında bastırarak kesmeyin. Yumuşak tarafında bastırarak kesin. Sert yere gidene kadar. Ekmekler düzgün çıksın. Bir de mutlaka ki bıçakla kesin, elle kesmeyin. E, şekilsiz duruyor. Yani yarısını yedim desem inanın. Gerçekten güzel oldu ekmekler. Yani kek niyetine de yiyebilirsiniz. Şekeriniz varsa çok da güzel oluyor arkadaşlar. İsterse ceviz koyun, fındık koyun, e, ezip koyabilirsiniz. Şöyle güzel ekmekler çıktı. Pamuk gibi yumuşacık. Yumuşacık ama içi pişmiş. Tam pişmiş. Böyle afiyet olsun. Çok güzel ve çok lezzetli ekmekler oldu arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Yorum yapın, beğeni yapın. Küçük de olsa abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için ama mutlaka ki izleyin beni. Yarı yolda bırakmayın arkadaşlar. Beğeni falan yaparsanız ben de daha bir motive olup başka videolar çekebilirim. Daha keyifli işler yaparım. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun. Mutlaka abone olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.